Şimdi öncelikle şunun altını çizmemiz gerekiyor. Gaziantep'e bir YouTube kanalı açalım dedik. Bundan 2 yıl önce açtık ama baktık ki artık Gaziantep'i de aşan, çünkü analitik sistemi var, işte YouTube'un stüdyo sistemi var, orada bütün analizleri görebiliyorsunuz. İnanın Türkiye'nin değişik yerlerinden, hatta Avrupa'nın değişik ülkelerinden, şehirlerinden ciddi bir izlenme kapsamına girdiğimizi gururla, haklı olarak bir gururla takip ediyoruz. Tabii bu manada biz de tabii kendimizi ne yapacağız? Yeniliyoruz. İşte stüdyomuz bir haftamız kaldı yaklaşık, yeniden bir revizyona gelecek. İşte spor, siyaset programımız başlayacak. Bir de tabii ayrı konuklar alacağız işte daha önce yaptığımız gibi. Tabii bu süreçte bakın, şimdi bu kanal sadece işte dedim ya, biz Gaziantep için kurmuştuk ama artık bir küresel manada büyüyen, işte kendini kanıtlamaya çalışan bir kanal olarak yoluna devam ediyor.